14 Kasım 1950. Kuzey Kore'nin dondurucu soğuğunda, Yalu Nehri yakınlarında. Er Kim Min-jun titreyen parmaklarıyla silahını düşürdü. Etrafında Amerikan ve Birleşmiş Milletler kuvvetleri saldırıyor. Çin kuvvetleri bile karışmıştı. Kim sadece 22 yaşındaydı. Bir köylünün oğluydu. Askere alınmış, eğitilmiş ve şimdi bu dondurucuların ortasında savaşıyordu. Ancak artık savaşamıyordu. Açtı, yorgundu. Ve en önemlisi artık neden savaştığını hatırlamıyordu. Eller yukarı kaldırıldığında Kim beklenmedik bir yumuşaklıkla karşılandı. Amerikalı askerler ona bağırmadı, vurmadı. Bunun yerine ona bir battaniye verdiler. Sıcak bir içecek sundular ve bir kamyona bindirdiler. Kim bu muamelenin ne anlama geldiğini anlamıyordu. Kuzey Kore propagandası Amerikalıların canavar olduğunu söylemişti. Esirleri işkence ettiklerini, öldürdüklerini iddia etmişti. Ancak şimdi bu canavar ona yardım ediyordu. Kamyon günlerce yol aldı. Kim ve diğer Koreli esirler sonunda bir kampa vardı. Camp Geoje Güney Kore'de kurulmuş dev bir esir kampıydı. Ancak Kim için bu sadece bir kamp değildi. Bu bambaşka bir evren, bambaşka bir gerçekliğin kapısıydı. Ve bu gerçeklik bir çikolata tableti ve bir radyo sesiyle başladı. Bu sadece bir savaş hikayesi değil. Bu bir zihnin, bir kültürün ve bir geleceğin dönüşüm hikayesi. 1950 yılı Kore'nin kaderini belirleyen yıl oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Kore Yarımadası ikiye bölünmüştü. Kuzey Sovyetler Birliği tarafından desteklenen komünist bir rejim altındaydı. Güney, Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklenen bir hükümet kurmuştu. 25 Haziran 1950'de Kuzey Kore güçleri güneye saldırdı. Kore Savaşı başlamıştı. Kim Min-jun savaş başladığında henüz bir çiftçiydi. Küçük bir köyde ailesinin pirinç tarlalarında çalışıyordu. Ancak Kuzey Kore rejimi tüm genç erkekleri askere çağırmıştı. Kim bir seçeneği olmadığını biliyordu. Eğer gitmezse ailesi cezalandırılırdı. Bu yüzden sırt çantasını aldı, ailesine veda etti ve asker oldu. Eğitim acımasızdı. Günde 15 saat çalışma, minimal yemek ve her gün propagandanın tekrarı: Amerikalılar düşman, kapitalistler yoksulu ezen zalimler, Güney Kore hainler. Bu mesajlar her sabah her akşam tekrar ediliyordu. Kim sorgulamadı. Çünkü sorgulama ceza anlamına geliyordu. Savaş başladığında Kuzey Kore ilk başta başarılıydı. Güney'e hızla ilerlediler. Ancak Birleşmiş Milletler müdahalesi her şeyi değiştirdi. Amerikan kuvvetleri Güney Kore'ye geldi. Ve onlarla birlikte inanılmaz bir askeri güç getirdiler. Tanklar, uçaklar, toplar, toplar. Kim ilk kez Amerikan bombardımanını gördüğünde korku içinde kaldı.
Gökyüzü ateşle doluydu. Ses kulaklarını sağır ediyordu ve o anda propagandanın yalan söylediğini fark etti. Amerikalılar zayıf değildi. Onlar korkunç derecede güçlüydü. Esir düştüğü gün Kim aslında rahatlamıştı. Savaş sona ermişti. En azından onun için. Ancak şimdi bilinmeyen bir gelecekle karşı karşıyaydı. Amerikalılar ona ne yapacaktı? İşkence mi? Ölüm mü? Bu sorular kafasında dönüp duruyordu. Camp Geoje devasa bir kompleksti. On binlerce esiri barındıran düzenli barakaları, tel örgüleri ve gözetleme kuleleriyle tam bir şehir gibiydi. Kim kamyonundan indiğinde ilk fark ettiği şey düzendi. Her şey temizdi, organize edilmişti ve şaşırtıcı bir şekilde sessizdi. Bağıran gardiyanlar yoktu, kargaşa yoktu. Sadece düzen vardı. Kayıt sürecinde Kim ve diğer yeni gelenler tıbbi muayeneden geçirildi. Bir Amerikalı doktor her esiri dikkatlice kontrol etti. Yaraları temizledi, ilaç verdi ve ilginç bir şekilde gülümsedi. Kim bu gülümsemeyi anlamadı. Kim bu gülümsemeyi anlamadı. Neden bir düşman ona gülümsüyordu? Bu psikolojik bir oyun muydu? İlk akşam yemeği daha da kafa karıştırıcıydı. Yemekhane yüzlerce esirle doluydu. Kuyrukta beklerken Kim diğer esirlerin yüzlerindeki ifadeleri gözlemledi. Bazıları şaşkındı, bazıları mutluydu ve bazıları hala şüpheliydi. Tepsiye yemek konduğunda Kim nefesini tuttu. Pirinç, sebze çorbası, ekmek ve en şaşırtıcısı küçük kahverengi bir paket, üzerinde yazı vardı. Hershey's Chocolate. Kim çikolatayı hayatında sadece bir kez görmüştü. Japon işgali sırasında zengin bir ailenin çocuğu okula getirmişti. Diğer çocuklar merakla izlemişlerdi. Ancak kimse tatmamıştı. Çikolata lüks bir şeydi. Sadece zenginlerin, sadece şehirde yaşayanların erişebildiği bir şeydi. Ancak şimdi burada bir esir kampında her esire bir çikolata tableti veriliyordu. Kim kahverengi paketi açtığında tatlı bir koku burnuna geldi. İlk ısırık ağzında eridi. Tatlılık damağına yayıldı. Kremsi doku daha önce hiç tatmadığı bir lezzetti. Gözleri doldu. Çünkü bu çikolata sadece bir tatlı değildi. Bu umuttu. Bu belki de dünyanın düşündüğünden farklı olduğunun kanıtıydı. Yemekten sonra esirler barakalara götürüldü. Her barak yaklaşık 50 esiri barındırıyordu. Ranzalar temizdi. Her esire bir battaniye, bir yastık ve temel hijyen malzemeleri verilmişti. Kim yatağına oturduğunda etrafına baktı. Diğer esirler sessizce konuşuyorlardı. Bazıları ağlıyordu. Bazıları sadece düşünüyor. Sonra barakanın köşesinde bir şey fark etti.
Küçük bir masa üzerinde kahverengi bir kutu duruyordu. Üzerinde düğmeler ve bir kadran vardı. Kim buna yaklaştığında başka bir esir açıkladı. Bu bir radyo. Amerikalılar her barakaya bir radyo koydu. Dünya haberlerini dinleyebiliyoruz. Radyo, Kim bu kelimeyi duymuştu ama hiç görmemişti. Kuzey Kore'de radyolar sadece hükümet binalarında ve parti yetkililerinin evlerinde vardı. Sıradan insanların radyoya erişimi yoktu. Çünkü bilgi tehlikeliydi. Radyo kontrol edilemeyen bir bilgi kaynağıydı. Ve kontrol edilemeyen bilgi rejim için bir tehditti. Esirlerden biri radyoyu açtı, bir ses duyuldu. Statik. Sonra müzik. Amerikan caz müziği, melodi barakada yankılandı. Bazı esirler şaşkınlıkla dinledi. Bazıları gülümsedi. Ve Kim ilk kez dünyanın Kuzey Kore propagandasının anlattığından çok daha büyük olduğunu fark etti. Günler geçtikçe Kim ve diğer esirler kampın rutinine alıştılar. Her sabah kahvaltı, pirinç lapası, ekmek ve bazen yumurta. Öğle ve akşam yemekleri de benzer şekilde doluydu. Ve her yemekte küçük bir sürpriz vardı. Bazen meyve, bazen çikolata, bazen de konserve et. Kim bu bolluğa inanamıyordu. Kuzey Kore'de yemek her zaman kıttı. Hatta askerlere verilen rasyonlar bile yetersizdi. Ancak burada esir kampında her gün bol yemek vardı. Radyo günlük yaşamın merkezi haline geldi. Her akşam esirler radyonun etrafında toplanıyorlardı. Bazıları Korece yayınları arıyordu. Bazıları sadece müzik dinliyordu. Ve bazıları dünya haberlerini merakla takip ediyor. Kim radyo sayesinde savaşın nasıl gittiğini öğrendi. Amerikan kuvvetlerinin ilerlemesini duydu. Çin müdahalesini öğrendi. Ve en önemlisi dünyada başka şeyler de olduğunu fark etti. Spor haberleri, hava durumu, müzik programları. Bunların hepsi Kim'in dünyasını genişletti. Bir akşam radyodan bir ses duyuldu. Bu bir Amerikan askerinin mektubu okuyordu. Mektup ailesine yazılmıştı. İçinde evini özlediğinden, kardeşlerini nasıl merak ettiğinden ve savaşın bitmesini nasıl dilediğinden bahsediyordu. Kim bu mektubu dinlerken fark etti ki Amerikalı askerler de insandı. Onlar da aileleri olan, duygulara sahip normal insanlardı. Propaganda onları canavar olarak göstermişti. Ancak gerçekte onlar da acı çekiyorlardı. Bu farkındalık Kim'i derinden etkiledi. Yıllardır öğretilenlerin yalan olduğunu anlamak zorlu bir süreçti.
Ancak her gün yeni bir kanıt vardı. Çikolata, radyo, insancıl muamele. Bunların hepsi propagandanın yalan söylediğinin kanıtıydı. Kampın kütüphanesi başka bir keşifti. Binlerce kitap, dergi ve gazete. Korece olanlar bile vardı. Kim okuma yazma biliyordu. Köyünde temel eğitim almıştı. Ancak Kuzey Kore'de okuyabileceği şeyler sınırlıydı. Sadece hükümet onaylı kitaplar. Sadece parti propagandası. Ancak burada seçenekler sınırsızdı. Tarih kitapları, romanlar, bilim dergileri. Kim ilk kez farklı fikirlerin var olduğunu öğrendi. Bir gün kütüphanede bir kitap buldu. Başlık İngilizceydi ama resimler evrenseldi. Kitap Amerika Birleşik Devletleri hakkındaydı. Büyük şehirler, gökdelenler, otoyollar, çiftlikler. Her sayfa inanılmaz bir bolluğu gösteriyordu. Kim bu resimlere bakarken düşündü, eğer Amerikalılar bu kadar zenginseler neden savaşa ihtiyaçları var? Cevap yavaş yavaş netleşiyordu. Belki de savaş Amerika'nın seçimi değildi. Belki de savaş Kuzey Kore'nin seçimiydi. Kampın radyosunda bir gün özel bir yayın oldu. BM temsilcisi kampları ziyaret ediyordu. Ve esirlerle konuşmak istiyordu. Ve esirlerle konuşmak istiyordu. Kim ve birkaç diğer esir seçildi. Temsilci kibar ve ilgiliydi. Korece çevirmen aracılığıyla sorular sordu. Nasıl muamele görüyorsunuz? Yeterli yemek var mı? Tıbbi bakım alıyor musunuz? Kim dürüstçe cevap verdi. Evet, muamele iyiydi. Yemek yeterliydi. Tıbbi bakım mevcut idi. Temsilci not aldı ve teşekkür etti. Bu ziyaret Kim'e başka bir şey öğretti. Dünyanın gözü bu kamplardaydı. Uluslararası topluluk esirlerin nasıl muamele gördüğünü izliyordu. Ve Amerikalılar dünyaya göstermek istiyordu ki onlar insancıl davranıyorlardı. Bu propaganda değil, gerçekti. Çünkü her gün Kim bu gerçeği yaşıyordu. Aylar geçti. Kış ilkbahara döndü. Ve kampın atmosferi değişti. Esirler artık birbirlerini daha iyi tanıyorlardı. Gruplar oluşmuştu. Bazıları sıkı komünist inançlarını korudu. Bazıları düşüncelerini sorguluyor ve bazıları Kim gibi tamamen yeni bir perspektif kazanmıştı. Bir akşam Kim ve birkaç arkadaşı barakanın dışında oturuyorlardı. Ellerinde günlük rasyonlarından kalan çikolata parçaları vardı. Radyodan Frank Sinatra'nın sesi geliyordu. Yıldızlar gökyüzünde parlıyordu. Ve o an Kim barış hissetti. Savaş hala devam ediyordu. Ancak burada, bu anda barış vardı. Arkadaşlarından biri sessizce konuştu. Sanırım propagandaya inanmamalıydık. Başka bir esir cevap verdi. Evet, ama ne yapabilirdik? Sorgulasaydık öldürülürdük. Kim ekledi. Belki de gerçek özgürlük sorgulayabilmektir. Ve belki de savaş bittiğinde bu özgürlüğü bulabiliriz. Bu konuşma derin ve anlamlıydı.
Çünkü bu esirler sadece bedenlerini değil, zihinlerini de özgürleştirmeye başlamışlardı. Çikolata ve radyo sembolleri değişimin. Ama asıl değişim içlerinde oluyordu. 1953 yılında Kore Savaşı Ateşkes Anlaşması'yla sona erdi. Esirler repatriasyon sürecinden geçtiler. Ancak seçim verildi. Kuzey Kore'ye dönmek mi yoksa Güney Kore'de kalmak mı? Kim bu kararı vermek için günlerce düşündü. Kuzey doğup büyüdüğü yerdi. Ailesi oradaydı. Ancak Kuzey aynı zamanda yalanların, baskının ve açlığın yeriydi. Güney ise bilinmezdi. Ancak umuttu. Sonunda Kim kararını verdi. Güney Kore'de kalacaktı. Ailesi için acı bir karardı. Belki bir daha göremeyecekti onları. Ancak kendisi için doğru karardı. Çünkü artık farklı bir gelecek istiyordu. Yıllar sonra Kim Min-jun Seul'de küçük bir iş kurdu. Bir çikolata dükkanı. Dükkanda her türlü çikolata vardı. Yerli, ithal, el yapımı. Ve dükkanın köşesinde eski bir radyo duruyordu. Müşteriler çoğu zaman bu radyoyu merak ederlerdi. Kim onlara hikayesini anlatırdı. Kore Savaşı, esir kampı, çikolata ve radyo ve nasıl bu iki şeyin hayatını değiştirdiğini. Bir gün genç bir müşteri sordu. Neden çikolata ve radyo bu kadar önemliydi? Kim gülümsedi ve cevap verdi. Çünkü onlar sadece şeyler değildi. Onlar farklı bir dünyanın sembolleriydi. Çikolata tatlılığı, bolluğu, cömertliği temsil ediyordu. Radyo bilgiyi, özgürlüğü, bağlantıyı temsil ediyordu. Ve bu iki şey birlikte bana umut verdi. Umut ki yalanların ötesinde bir gerçeklik vardır. Umut ki savaşın ötesinde bir barış vardır. Umut ki nefretinin ötesinde bir sevgi vardır. Genç müşteri etkilenmişti. Ve o günden sonra dükkana her geldiğinde sadece çikolata değil, bir hikaye de satın alıyordu. Çünkü Kim'in hikayesi sadece onun değildi. Bu milyonlarca insanın hikayesiydi. Savaşın dehşetini yaşayan ancak barışın gücünü keşfeden insanlar. Kim Min-jun 90 yaşında öldü. Dükkanı oğlu tarafından devralındı. Ve o eski radyo hala köşede duruyor. Müşteriler gelir, çikolata alır. Ve bazen o radyonun hikayesini dinlerler. Ve o hikaye onlara bir şey öğretir. Küçük şeyler büyük farklılıklar yaratabilir. Bir çikolata tableti bir umut olabilir. Bir radyo bir özgürlük kapısı olabilir. Ve en önemlisi insan ruhu en karanlık zamanlarda bile ışığı bulabilir. Bu, Kim Min-jun'un hikayesi. Bir Koreli esirin Amerikan kampında çikolata ve radyo keşfettiği hikayesi. Ancak daha derin bir bakışla bu, insanlığın hikayesi. Çünkü hepimiz bir şekilde çikolata ve radyo arıyoruz. Tatlılık ve bilgi, zevk ve özgürlük ve umut. Her zaman umut.